Maşallah ya, senin geleceğini duyduk geldik ya. Hoş geldin, sefalar getirdin. Sayın Valim.
Evet, saygılar efendim. İyi misiniz efendim?
Bulmadan kaybediyoruz. Nasıl oluyor? Yok, ben Ankara'da değilim, İstanbul'dayım.
Saygılar efendim. Hoş geldiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoş geldiniz Sayın Merhaba. Evet, merhaba.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, değerli konuklar, kıymetli misafirler. Kısa adı TESKAD olan Tokat Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Araştırmalar Derneği'nin düzenlemiş olduğu Enerji ve Tabii Kaynaklar Eski Bakanı Sayın Mehmet Hilmi Güler'in teşrifiyle gerçekleştirilecek olan konferansımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve arkasından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Çok kıymetli bakanlarım, belediye başkanım, basınımızın cefakar temsilcileri, gönül dostlarım, Tokat aşıkları, Türkiye sevdalıları, sizleri yürek dolusu sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum.
Biz doğduğumuzda kulağımıza okunan ezandan, Galü Bela'dan, Enüstü Rabbike kitabının cevabından sonra bir şey daha öğrettiler. Birlik ve beraberliğin takdiri ilahinin dışında yenemeyeceği hiçbir kuvvet yoktur. Birlik ve beraberliğin gücünü her an her saniye yüreğimizde hissedebildiğimiz takdirde Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır. Bu anlamda bulunduğumuz coğrafyada Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi bir olmak, diri olmak, iri olmak olmazsa olmazımızdır. Kardeşlik duygularımızı sıcak tuttuğumuzda, birlik ve beraberlikten taviz vermediğimizde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Değerli dostlar, Tokat küçük Türkiye'dir. Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Sünnisi, Lazı, Çerkezi, Arnavudu, 1000 yıllık Türk yurdu Anadolu'da bugüne kadar kardeşçe yaşamasını bilen illerden biridir. Tokat ovaları, ırmakları, el değmemiş yeraltı zenginlikleri, sanayinin dişlileri arasında kendini ufak etmemiş binlerce yıllık medeniyeti barındıran saklı bir tarih hazinesidir. Tokat'ın insanı şu yanı başımızda sessiz ve sakin akan yeşilırmak gibi munistir. Tabiri caizse eline vur, ekmeğini eline alınacak insanlardır. Tokatlı efebalidir. Paylaşmayı bilmez. 10 kişi bir araya gelip sermaye bütünlüğü sağlayamaz. Ama kanaatkardır. Kimsenin ekmeğinde de gözü yoktur. Tokat evliyalar şehridir. Zanaatkarlar şehridir. Meyve ve sebze bahçeleri tüm Türkiye'yi besler. Tokat'ın işsiz gençleri vardır. Diksiyonu, hitabeti düzgün işe ihtiyacı olan genç bir neslimiz vardır. Sayın Bakanım, bu sözlerimi dikkate alacağını düşünüyorum. Tokat, gözü yaşlı anaların, kınalı Alilerin, 15'lilerin şehridir. Yeşille mavinin birleştiği, dört mevsimi dolu dolu yaşayan bir güzel memleket toprağıdır. Tokat'ta yapraklar sonbaharda gözyaşı gibi dökülür. İlkbaharda gülümseyen yüzünüz gibi çiçek açar. Kışı ayrı, yazı ayrı tatlıdır. Tokat bir başkadır. Cennet Tokat'ın ya altındadır ya da üstündedir.
Hepimizin ev sahibi olduğu bu salonda konferansımızın yapımına katkı sağlayan başta Vali Sayın Mustafa Taşkesen'e, Gazipaşa Üniversitesi Rektör Yardımcısı Mücahit Ehli'ye, Belediye Başkanı Sayın Avukat Eyüp Eroğlu'na ve şahsında belediyenin ilgili müdürlüklerine, Kent Konseyi Başkanı Sayın Abdullah Gürbüz'e, desteklerini esirgemeyen kurum müdür ve amirlerine, sivil toplum kuruluşlarına, oda, sendika, dernek ve birliklere, yazılı ve görsel basınımızın cefakar temsilcilerine ve siz katılımcılara teşekkür ediyorum. Bugün elimizde çok değerli bir ismi, bir markayı, Türkiye'nin son 10 yılına enerjisini vermiş, damgasını vurmuş, milli gelirin 10 bin dolarlara çıkmasında çok büyük katkısı olan, Hedef 2023'ün mimarlarından 2071'in hayalini kurduran, Türkiye'nin gelecek planlamasını yapan, doğalgazın gelişi başta olmak üzere elimizde birçok yatırım imzası bulunan, Türkiye vizyonunun beyin kadrosunda yer alan Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'i günümüzde enerji savaşları ve gelecek senaryoları konulu konferans vermek üzere konuk ediyoruz. Sayın Hilmi Güler, şehrimize, konferansımıza hoş geldiniz. Onur verdiniz, şeref verdiniz.
Konuğumuz Mehmet Hilmi Güler'in özgeçmişini okumak istiyorum. Mehmet Hilmi Güler 15 Temmuz 1949 Ordu doğumludur. 58, 59 ve 60. Hükümet'te Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi 22. ve 23. Dönem AK Parti Ordu Milletvekilidir. İlk ortaokul ve lise öğrenimini Ordu'da yapan Sayın Hilmi Güler, ODTÜ Metalurji Mühendisliğinden mezun olmuş, aynı üniversitede yüksek lisans ve doktora yapmıştır. ODTÜ ve Ankara Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi Makine Mühendisliği bölümünden asistanlık ve öğretim görevliliği yapmıştır. Türk Uçak Sanayi Proje Mühendisi ve Grup Başkanı, TÜBİTAK Başkan Yardımcısı ve Yönetim Kurulu Üyesi, Makina Kimya Endüstrisi Kurumu ve Etibank Genel Müdürü Yönetim Kurulu Başkanı, Erdemir ve İGDAŞ'ta Yönetim Kurulu Üyesi, Murahhas Aza, Başbakanlık Başmüşaviri olarak çalışmıştır. AK Parti kurucusu, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyeliği ve ARGE'den sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı yaptı. Evli, iki çocuk babası, İngilizce bilen Doktor Mehmet Hilmi Güler araştırma, geliştirme, yatırım, proje yönetimi, şirketlerin yeniden yapılandırılması ile ilgili etkinlik ve verimlilik konusunda danışmanlık yapmış Turkcell Yönetim Kurulu üyesidir. Konuğumuz Mehmet Hilmi Güler'in TESKAD Yönetim Kurulu'nun almış olduğu bir karar ile Doktor Mehmet Hilmi Güler TESKAD Şeref Üyeliğine getirilmiştir. Plaketini takdim etmek üzere Sayın Valimiz Mustafa Taşkesen'i almak üzere Doktor Mehmet Hilmi Güler'i kürsüye davet ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Doktor Mehmet Hilmi Güler'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanı, Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, değerli konuklar, TESKAD'ın saygıdeğer üyeleri, başkanı ve sevgili Tokatlılar, hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizlerle bir arada bulunmanın mutluluğu içinde bugün fazla sizi yormadan bir sohbet ortamında enerji konusunu, özellikle uluslararası boyutunu sizlerle tartışmaya çalışacağız. Bu bir sohbet bütünlüğünde olacak ve mümkün olduğu kadar da hani dediğim gibi rahat bir ortamda merak ettiğiniz konuları tartışacağız. Sizin de katkılarınızla ben buradan enerji alarak gideceğim. Çünkü Türkiye yeni bir döneme giriyor. Bu dönemde de yapacağımız çok önemli yatırımlar var, alacağımız kararlar var. Tokat gibi entelektüel boyutu gerçekten altı çizilecek derecede önemli olan bir şehirde böyle seçkin bir katılımcı grubuyla iyi bir alışveriş yapacağımızı düşünüyorum. Bir beyin fırtınası oluşturacağız. O bakımdan güzel bir toplantı olması dileğiyle enerji konusunda bazı temel noktaları vurgulamak istiyorum. Birincisi, yani enerji, enerji kelimesiyle ifade edilemeyecek kadar kapsamlı bir konsept, kavram. Pek çok uluslararası konunun arkasında enerji vardır dersek mübalağa etmiş olmayız. Bugün aşağı yukarı Orta Doğu bölgesinde yaşanan çoğu olayın temelinde aslında demokratikleşme dense de enerjinin olduğunu, hatta biraz daha ileride suyun olduğunu göreceğiz. Bu bir kere artık genel kabul görmüş bir kavram ve Enerjinin sadece ekonomik boyutu yok. Sadece ısındığımız, aydınlandığımız, hareketimizin temel konusu olan bir fizik olayı değil, bir fizik kavramı değil enerji. Aynı zamanda bir diplomasi kavramı, hukuk kavramı uluslararası ve tabii ki ekonominin de ana unsurlarından bir tanesi. Ve biz bunu bütünüyle çok şükür bakanlığımız döneminde de gördük. Yaklaşık 7 yıla yakın bakanlığın süresinde bunların hepsiyle karşı karşıya geldik. Öyle günler oldu ki günde 6 büyükelçinin geldiği günler oldu. Peş peşe. Onun dışında uluslararası anlaşmalar, Ruslarla yaptığımız, Gazprom'la yapılan anlaşmalar, uzanlarla olan ÇH Kepez meselesi. Bunun dışında yenilenebilir enerjiyle binlerce yıldır esen rüzgarların enerjiye dönüşmesi, doğalgazın yaygınlaştırılması, doğalgazın fiyat formüllerindeki incelikler, bunun uluslararası boyutları, bunların hepsi suyu, madenleri, boru, onlar da belki soru cevap kısmında üzerinde duracağımız temel noktalar. Önce şunu ifade edeyim. <clears throat> Gerçekten enerji konusuna baktığımız zaman iki konu üzerine çekmeye çalışacağım. Tabii işin yakıt boyutu var, elektrik boyutu var, petrol boyutu var, doğalgaz boyutu var ama burada sondan başa doğru gideceğim. Doğalgazı öne çekeceğim. Çünkü petrolün varili belli, varil fiyatı belli, şartları belli. Ama doğalgaz biraz daha karışık bir iş. Yani formülüyle, anlaşmalarıyla, fiyat mekanizmasıyla ve aynı zamanda uluslararası boyutta sadece bir ticaret metaı olarak değil, aynı zamanda bir politik güç unsuru. Yani siyasi bir enstrüman. Yani doğalgaz geçen ülkeler, boru hatlarının geçtiği ülkeler, doğalgazı satan ülkeler enerji arz güvenliğiyle beraber bunu aynı zamanda bir diplomatik unsur olarak, bir dış politika silahı olarak da kullanabiliyor. Özellikle Rusya'nın, İran'ın yapısını incelediğiniz zaman güzergah da çok önemli. Yani burada bir kavram ortaya çıkıyor. Kaynak ülke olmak kadar geçiş coğrafyası olmak da önemli. Yani kaynak ülke olmak kadar